bin sekiz yüz altmışların Rusyası. İmparatorluk kağıt üzerinde hala görkemliydi ama gerçekte ağır yaralar taşıyordu. Kırım Savaşı'nda alınan darbeler, ekonomik zorluklar ve yönetilemeyen topraklar Çarlık Rusyası'nı köşeye sıkıştırmıştı. Bu devasa coğrafyanın en ücra köşesinde ise kimsenin uğramadığı buzlarla kaplı bir bölge vardı: Alaska. O günlerde pek değer verilmeyen bu toprak yıllar sonra altın, petrol ve doğalgazıyla dünyanın en zengin bölgelerinden biri olacaktı. Ama o an için Rusya'nın gözünde sadece bir yük demekti. İşte bu yüzden Çarlık Amerika Birleşik Devletleri ile masaya oturdu. otuz Mart bin sekiz yüz altmış yedide atılan imzalarla Alaska yalnızca yedi milyon iki yüz bin dolara el değiştirdi. Şimdi bakınca akla şu soru geliyor. Bu satış çaresiz bir imparatorluğun hatası mıydı yoksa zamana karşı verilmiş akıllı bir karar mı? on sekizinci yüzyılın ortalarında dünya haritası hızla değişiyordu. Avrupa'nın büyük güçleri deniz aşırı topraklar için birbirleriyle yarışırken Çarlık Rusya gözünü doğuya dikmişti. Sibirya steplerini aşan Rus kaşifler uzak doğu kıyılarına ulaştı ve buradan denizi geçerek yepyeni bir bölgeyi keşfettiler. Alaska. Rusların Alaska'ya ilgisi romantik bir keşif hevesinden değil, tamamen ekonomik bir fırsattan doğmuştu. O dönemde kürk adeta beyaz altın sayılıyordu. Avrupa'da aristokrasiden burjuvaziye kadar herkes değerli samur ve tilki kürklerine büyük paralar ödüyordu. İşte bu Alaska'nın vahşi doğası bu paha biçilmez ticaretin yeni merkezi olmaya adaydı. bin yedi yüz kırk birde Vitus Bering'in seferiyle birlikte bölge Çarlık Rusya adına resmen kaydedilmişti. Ardından on sekizinci yüzyıl boyunca Sibirya'dan gelen avcılar ve tüccarlar Alaska'ya yerleşmeye başladı. Rusya kısa sürede bu bölgede bir koloni düzeni kurdu. bin yedi yüz doksan dokuzda kurulan Rus-Amerikan şirketi, Alaska'daki ticareti ve yerleşimleri organize eden yarı devlet yarı ticari bir yapıydı. Tıpkı İngilizlerin Hindistan'da kurduğu Doğu Hindistan şirketi gibi Rus-Amerikan şirketi de hem ticaret yapıyor hem de bölgenin fiili yönetimini üstleniyordu. Ancak Alaska sadece ekonomik değil, stratejik açıdan da dikkat çekiciydi. Rusya Pasifik'e açılabilecek bir üs elde etmişti. Bu sayede hem Asya ticaretinde hem de Amerika kıtasında varlık gösterebilirdi. Yani Alaska, Rusya için küçük ama potansiyeli yüksek bir koloniydi. Fakat işler kağıt üzerindeki kadar kolay olmadı. Bölgenin sert iklimi, lojistik zorluklar ve yerli halkla çatışmalar kolonileşmeyi sancılı hale getirdi. Rus yerleşimciler sayıca çok azdı. on dokuzuncu yüzyılın başında Alaska'daki Rus nüfusu sadece birkaç bin kişiden ibaretti. Oysa bölgenin yerli halkları Aleutlar, Tlingitler ve diğerleri hem sayıca fazlaydı hem de kendi topraklarını savunmakta kararlıydılar. İşte bu nedenle Rusya hiçbir zaman Alaska'da güçlü bir demografik hakimiyet kuramadı. Bununla birlikte kürk ticareti Rusya için ciddi bir gelir kaynağı olmaya devam etti.
on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren binlerce kürk Avrupa ve Çin pazarına ihraç edildi. Fakat bu ekonomik kazanç bile Alaska'nın uzaklığı ve korunmasının zorluğu karşısında sınırlı kalıyordu. Sibirya'dan Alaska'ya ulaşmak aylar sürüyor, ikmal gemileri çoğu zaman yolda kayboluyordu. Tam da bu yüzden Rusya'nın Alaska'daki macerası başından itibaren bir ikilem taşıyordu. Koloni kazançlı mıydı yoksa fazladan bir yük mü? Çarlık yönetimi bu sorunun kesin cevabını bulmakta zorlanıyordu. İşte ilerleyen yıllarda alınacak tarihi kararın ilk tohumları bu dönemde atıldı. on dokuzuncu yüzyılın ortalarına gelindiğinde Çarlık Rusya Avrupa'nın en geniş topraklarına sahipti. Ama bu devasa imparatorluğun içinde ciddi çelişkiler vardı. Bir yanda aristokrat sınıfın ihtişamı, diğer yanda ise teknolojik olarak geri kalmış bir ordu ve kırılgan bir ekonomi. İşte bu kırılganlık bin sekiz yüz elli üçte patlak veren Kırım Savaşı'yla gün yüzüne çıktı. Savaş Osmanlı İmparatorluğu'nun toprakları üzerinde çıkan nüfuz mücadelesiyle başlamıştı. Ancak kısa sürede İngiltere ve Fransa Osmanlı'nın yanında savaşa girerek Rusya'ya karşı büyük bir cephe açtılar. Modern silahlara, güçlü donanımlara sahip bu batılı güçlere karşı Rusya hazırlıksız yakalandı. Kırım Savaşı Rusya için tam anlamıyla bir felaketti. Sivastopol'un düşüşü, Karadeniz'deki donanmanın neredeyse tamamen yok olması, yüz binlerce askerin kaybı. Tabi yalnızca askeri değil, ekonomik maliyeti de yıkıcıydı. Tahminlere göre Rusya bu savaş sırasında beş yüz binden fazla askerini kaybetti ve devlet hazinesi neredeyse yok oldu. Tarım toplumuna dayalı ekonomik yapı, modern savaşın masraflarını kaldıracak güçte değildi. İşte bu noktada Alaska'nın kaderi yeniden gündeme geldi. Rusya zaten Sibirya'nın doğusuna ulaşmakta zorlanıyordu. Üstüne bir de Kırım Savaşı'nın mali yükü eklenince Alaska'yı elde tutmak lüks haline gelmeye başladı. Öyle ki Saint Petersburg'dan Alaska'ya bir ikmal gemisinin ulaşması aylar alıyordu ve bu yolculuk çoğu zaman tehlikelerle doluydu. Olur da İngiliz donanması Pasifik'te Rusya'yı sıkıştırmaya karar verirse Alaska'yı korumak neredeyse imkansız hale gelecekti. O dönemde İngiltere'nin Kanada'da güçlü bir kolonisi vardı. Yani Alaska Rusya için hem uzak ve pahalı bir koloniydi hem de her zaman İngiliz saldırısına açık bir hedef haline gelmişti. Çarlık yönetimi zaten savunamayacağımız bir toprağı kaybetmektense belki de satmak daha mantıklı olur fikrini ciddi ciddi tartışmaya başladı. Kırım Savaşı Rusya'ya bir gerçeği acı şekilde hatırlattı. Bu imparatorluk her ne kadar devasa bir coğrafyaya hükmediyor olsa da modernleşmeden ayakta kalınamayacaktı. Çar ikinci. Alexander savaştan sonra kapsamlı reformlara girişti. Köylülerin toprağa bağlı olarak yaşadığı yarı kölelik düzeni olan serfliği kaldırma, orduyu yeniden yapılandırma, ekonomiyi modernleştirme çabaları. İşte bu tüm adımların ortak noktası aynıydı. İmparatorluğa para gerekiyordu. Hem de çok fazla. Bu mali baskı Alaska meselesini daha da öne çıkardı. Rusya'nın gözünde Alaska artık bir varlık değil, satılabilecek bir yük haline geliyordu. Kırım Savaşı'nın yarattığı enkazın ardından Rusya'da derin bir muhasebe başladı.
Çar ikinci. Alexander, imparatorluğun sınırlarını ve mali kaynaklarını yeniden gözden geçirmek zorundaydı. Ama imparatorluk genişledikçe harcamalar da katlanıyordu. İşte bu dönemde gözler bir kez daha Pasifik'in ötesindeki uzak koloniye çevrildi. Alaska Rusya için son günlerini yaşıyordu. Bu arada Rusya'nın kendi içindeki politik tartışmalar da ilginçti. Bazı danışmanlar Alaska bize prestij sağlıyor, Amerika kıtasında bir ayağımız var diyordu ama diğerleri çok daha gerçekçiydi. Prestij faturaları ödeyemez, orayı savunamayız. İngilizler Kanada'dan gelip üzerine çökerse tek kurşun atmadan kaybederiz. Özellikle İngiltere'nin gölgesi Alaska'nın satılması fikrini güçlendirdi. Kanada'daki İngiliz kolonileri zaten giderek büyüyordu. Eğer bir savaş daha çıkarsa Rusya Alaska'yı savunamayacak, toprak İngiltere'nin eline geçecekti. Bu senaryo Saint Petersburg'daki karar alıcılar için kabus gibiydi. Çözüm basitti. Madem savunamıyoruz bari satıp para kazanalım. Peki ama kime? Burada devreye Amerika Birleşik Devletleri girdi. on dokuzuncu yüzyıl ortalarında Amerika Manifest Destiny yani kader bildirisi doktrini ile batıya doğru genişliyordu. bin sekiz yüz üçte Louisiana'yı Fransa'dan, bin sekiz yüz kırk sekizde Kaliforniya'yı Meksika'dan almışlardı. Şimdi de gözlerini kuzeye çevirdiler. Aslında Amerika ile Rusya arasındaki ilişkiler bugünün aksine o dönemde şaşırtıcı derecede olumluydu. Amerikan İç Savaşı sırasında Rusya, Abraham Lincoln yönetimine destek vermişti. Hatta Rus donanması sembolik de olsa New York ve San Francisco limanlarını ziyaret ederek kuzeye moral vermişti. Bu dostane atmosfer Alaska satışını çok daha kolay hale getirdi. Rusya'nın Washington Büyükelçisi Baron Stoeckl satış sürecinin perde arkasındaki kilit isimdi. Stoeckl hem Çar'ın güvenini kazanmıştı hem de Amerikalı siyasetçilerle yakın ilişkiler kurmuştu. Onun raporları açıkça şunu söylüyordu. Alaska bizim için yük ama Amerika için fırsat. Şimdi satarsak para kazanırız. Savaş çıkarsa bedavaya kaybederiz. bin sekiz yüz altmışların ortasında yani Amerikan İç Savaşı sona erdiğinde koşullar olgunlaşmıştı. Amerika yeniden büyüme ivmesi kazanmış, batıya açılma hevesi doruğa ulaşmıştı. Rusya içinse reformların finansmanı, donanmanın yeniden inşası ve iç karışıklıkların bastırılması için nakit lazımdı. Ayrıca iki tarafın güvenmediği bir tehdit Alaska'nın gölgesi gibiydi. Amerika'nın eski sömürge efendisi Britanya. Britanya ordu ve kolonileri Alaska'yı abluka almak için hazır durumdaydı. Bu durum hem Amerika'yı hem de Rusya'yı oldukça endişelendiriyordu. Böylece iki taraf arasında ilk ciddi görüşmeler başladı. Rakam henüz masaya gelmemişti. Ama satış fikri Rusya için artık bir devlet politikasıydı ve böylece sahne hazırlandı. Tarihin en ilginç pazarlıklarından biri başlamak üzereydi. bin sekiz yüz altmış altı sonbaharında Washington'da olağanüstü bir diplomasi trafiği başladı.
Rusya'nın Washington Büyükelçisi Baron Stoeckl artık görevinin en kritik aşamasına gelmişti. Çar ikinci Alexander Alaska'nın satılmasına onay vermişti. Geriye kalan Amerikalıları ikna etmek ve doğru fiyatı pazarlamaktı. Karşı taraftaysa Amerika Dışişleri Bakanı William Seward vardı. Seward yıllardır Amerika'nın sınırlarını genişletme hayalini kuruyordu. Ona göre Alaska sadece yeni bir toprak parçası değil, Pasifik Okyanusu'na açılan dev bir kapıydı. Bir gün Asya ile ticaretin yolu buradan geçecek diyerek vizyonunu ortaya koymuştu. Müzakereler gizli yürütüldü. O dönemde Amerikan kamuoyunun gündemi çok farklıydı. Yeni bitmiş olan iç savaşın yaraları, Güney eyaletlerinin yeniden entegrasyonu ve borçlar. Kısacası kimsenin kuzeyde buzlarla kaplı bir toprak için hevesi yoktu. Seward bu yüzden görüşmeleri dar bir çevreyle sınırlı tuttu. Peki masada hangi rakamlar vardı? Stoeckl başlangıçta on milyon dolar istemişti. Ancak uzun pazarlıklar sonunda taraflar yedi nokta iki milyon dolarda anlaştılar. Dönemin ölçüsüne göre bu, dönüm başına sadece iki sente denk geliyordu. bir nokta yedi milyon kilometre karelik dev bir arazi adeta kelepir fiyatına el değiştiriyordu. otuz Mart bin sekiz yüz altmış yedi gecesi saatler ilerlerken Stoeckl ve Seward nihai anlaşmayı imzaladılar. Hatta o geceye dair bir detay Amerikan tarih kitaplarında hala anlatılır. Seward'ın evine giden katipler anlaşma metnini sabaha karşı hazırlamış, belgeler mum ışığında imzalanmıştı. Bu gizli ve hızlı süreç satışın Washington'daki perde arkasını daha da dramatik hale getiriyordu. Tabii iş burada bitmedi. Anlaşmanın geçerli olabilmesi için Amerikan Kongresi'nin onayı gerekiyordu. İşte asıl fırtına o zaman koptu. Senato'da ve basında birçok kişi bu anlaşmayla alay ediyordu. Olay Seward'ın aptallığı ifadeleriyle manşetlere taşınmıştı. Gazeteler Alaska'yı küçümseyici ifadelerle Seward'ın buz kutusu olarak adlandırıyordu. Ama Seward geri adım atmadı. O, Amerika'nın gelecekteki gücünü görecek vizyona sahipti. Bugün değersiz görünen bu toprak, yarın ülkenin en stratejik yatırımı olacak diyordu. Nihayetinde dokuz Nisan bin sekiz yüz altmış yedide Senato anlaşmayı otuz yediye karşı iki oyla onayladı ve on sekiz Ekim bin sekiz yüz altmış yedide Sitka'da yapılan resmi törenle Alaska bayrağı indirildi, yerine yıldızlı bayrak çekildi. Bu an tarihte eşine az rastlanır bir dönüm noktasıydı. Rusya yüz yıllık koloni macerasına nokta koyarken Amerika geleceğin en değerli topraklarından birini sessizce kucağına alıyordu. Alaska resmen Amerika Birleşik Devletleri'ne katıldığında ülkenin büyük kısmı bu kararı anlamakta zorlandı. yedi nokta iki milyon dolara alınan toprak çoğu Amerikalı için sadece buz, kar ve ayılarla dolu bir çöplükten ibaret. Aslında Alaska'nın ilk yılları da bu algıyı değiştirmedi. Amerikalı yerleşimciler çok azdı. Ticaret sınırlıydı ve ulaşım neredeyse imkansızdı. Washington'ın gözünde Alaska uzun süre sadece bir asgari garnizon ve küçük bir ticaret merkezi olarak kaldı. Ama tarihin ironisi burada gizliydi. O günlerde boşa harcanmış görünen bu yedi nokta iki milyon dolar birkaç on yıl sonra Amerika'nın yaptığı en karlı yatırımlardan biri olacaktı. Alaska'nın gerçek değeri henüz kimsenin farkında olmadığı yerin derinliklerinde saklıydı.
Alaska'nın buz kutusu imajı bin sekiz yüz doksanların sonunda bir anda değişti. Çünkü topraklarında saklı olan ilk büyük hazine gün yüzüne çıkıyordu. Altın. bin sekiz yüz doksan altıda Klondike bölgesinde başlayan keşif kısa sürede on binlerce insanı Alaska'ya ve Kanada sınırlarına doğru çekti. Gold Rush yani altına hücum bölgeyi bir anda cazibe merkezi haline getirdi. Seattle ve San Francisco limanları Alaska'ya giden maceraperestlerle dolup taştı. Yalnızca birkaç yıl içinde yüz binin üzerinde insan servet hayaliyle bu donmuş topraklara akın etti. Çoğu hüsranla geri dönse de Alaska'nın artık boş olmadığı kesinleşmişti. Altın sadece başlangıçtı. yirminci yüzyılın başında balıkçılık ve kürk ticareti büyük bir sektör haline geldi. Özellikle somon balığı Amerika'nın batı kıyısında önemli bir besin kaynağına dönüşmüştü. Yani Alaska, Washington'ın gözünde artık yalnızca askeri değil, ekonomik değere de sahipti. Ve en önemlisi bin dokuz yüzlerden itibaren ilk petrol işaretleri görülmeye başladı. O dönemde teknoloji sınırlıydı. Büyük rezervler çıkartılamıyordu. Ama yer altındaki bu potansiyel Amerika'nın gelecekteki enerji politikasını kökten değiştirecek bir ipucu veriyordu. Böylece Seward'ın aptallığı diye küçümsenen anlaşma birkaç on yıl içinde Seward'ın dahiyane hamlesine dönüşmeye başlamıştı. Alaska hem kaynaklarıyla hem de jeopolitik konumuyla giderek önem kazanıyordu. Çünkü yirminci yüzyılın ortasında başlayacak yeni bir küresel gerilim bu donmuş toprakları Amerika'nın stratejik kalesine çevirecekti. Soğuk Savaş. yirminci yüzyılın ortalarına gelindiğinde Alaska'nın önemi artık tartışmasızdı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya'nın Aleut Adaları'nı işgal girişimi bölgenin ne kadar stratejik olduğunu Amerika'ya hatırlattı. Ardından Soğuk Savaş başladı ve Alaska, Sovyetler Birliği ile Amerika arasındaki en kısa mesafe konumuyla adeta bir ileri karakol haline gelmişti. Buraya devasa hava üsleri, radar istasyonları ve nükleer başlıklı füzeler yerleştirildi. Ama Alaska'nın gerçek potansiyeli bin dokuz yüz altmış sekizde Prudhoe Körfezi'nde keşfedilen dev petrol rezervleriyle ortaya çıktı. Bu Amerika tarihindeki en büyük kara petrol yatağıydı. bin dokuz yüz yetmişlerde inşa edilen Trans-Alaska boru hattı sayesinde milyonlarca varil petrol Güney Alaska limanlarına taşınmaya başladı. Bugün Alaska hala Amerika'nın en kritik enerji kaynaklarından biri konumunda. Tüm bunları düşününce bin sekiz yüz altmış yedide Amerika'nın ödediği rakam komik kalıyor elbette. İnanabiliyor musunuz? Enflasyona uyarladığımızda bile bu günümüzde yaklaşık iki yüz milyon dolar gibi bir şey yapıyor. Oysa Alaska yüzyıllar içinde trilyonlarca dolarlık kaynak sağlamış durumda. Yani Seward'ın aptallığı olarak alay edilen o anlaşma tarihin belki de en karlı satışına dönüşmüştü. Bugün Alaska petrol, gaz, altın, bakır, uranyum ve dev balıkçılık endüstrisiyle Amerika'nın ekonomisine oldukça büyük katkı sağlıyor. Ayrıca kutup buzullarının erimesiyle açılan yeni ticaret yolları Alaska'yı yeniden küresel rekabetin merkezine oturtuyor. Bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.